Evet herkese merhaba, Perdigital T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin iki videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü Metin iki videosunda şöyle bir şey yapalım diyorum. Ticaret camından, yeşil şans sandığından çekelim ama ne kadarlık çekelim? Bir yirmi wonluk açalım istiyorum. Hem de bekçiler tılsımına ihtiyacım varken açmak istedim. Ama tam olarak yirmi won harcamayı düşünüyorum. O yüzden yani yang bile yok çarın üstünde şu an. Ee, bekçiler öncelikli ama e, içinden kutsama çıkabiliyor. Kutsamayı da üç won'dan e, satabiliyorsunuz. O yüzden aslında sandığı açması mantıklı olabilir. E, tüm paramızı aslında şu an e, Yang'a çevirmemiz mantıklı. Çünkü açacağız bayağı bir ama şimdilik bir on won bozduralım bakalım. yirmi wonluk e, açmayı düşünüyorum. Duruma göre belki de e, yarıda bırakabiliriz ama bekçiler kolay kolay çıkmıyor. Bir deneyelim bakalım. Şöyle yeşil şans da yazalım şuraya. Bir arkadaşı zengin edeceğiz. Şu arkadaş var. Şurada otuz beş M kurmuş bir arkadaş var. Ya bunları alacağız herhalde. Şu pazarları bulabilirsek yanından e, hızlı hızlı çekebiliriz aslında. Ben biraz dolanayım. Uuu, bayağı sandık varmış ama otuz beş M'likler ayrı fiyattan. E, otuz beş M var, bir de otuz altı buçuğa ayrı kurmuş arkadaş. Hoş değil yani bu yaptığı. Böyle ikisi farklı farklı, biraz garip geldi. Tabi sandığı almaya kalksanız Nesta Market'te çok daha ucuza alabiliyorsunuz. Ee, ihtiyacınıza göre, e, oyundaki durumunuza göre Yank'la veya App'le tercih edebilirsiniz. Benimki bugün sandığı bile e, parayla alıyoruz. Zaten sandık da bizden bir para isteyecek sandığı açarken. Yaklaşık on beş M'lere kadar falan çıkacağım. Yani on beş M'e kabul etmeyeceğim. on beş M'i görünce kapatırım diye düşünüyorum. Şöyle bakalım kaç tane çektik. Az çekmedik. Şu an yirmi dört tane var. Haydi bakalım başlayalım. Umarım e, güzel sonuçlar alırız. Tabii şimdi kabul etmiyoruz. Şöyle biraz yaklaştıralım. Hızlı hızlı açmaya başladım. Ve ilk sandığımız neredeyse çöp gibi duruyor. Büyülü demir maden güzeldir aslında. Bir parşömen elde ettik bunun etkisiyle. Parşömeni de ben yani sandığı amorti derim. Derim yani, bence sorun yok. Güzeldir. Ve son anda çıktı ya. Onun da etkisi oldu. Savunma markasını da alırım. E, çok başta çıkarsa almam ama savunma markasını böyle veriyorsa ben alırım artık. Çünkü savunma çok önemli. Savunma markasına basınca ben Aura Farm'ında çok çok rahatlıyorum. E, üstlerde savunma markası verirse ben kabul edebilirim aynı şekilde. E, bu sandıktan bir verim alamadık. Diğerleri yine iyiydi ama bu kötüydü. Taş sandık kendini gösterdi.
Herhangi bir şey henüz gözükmüyor. Savunma markası zaten az kalmıştı diğer, e, yere de. Onu da aldım yine. Bakalım başka neler çıkacak. Kutsama çıksa zaten üç won öyle. Şimdilik savunma markası çok önde geldi. Gerek yok ona. Ee, hadi birazcık daha gidelim. Zen fasulye. Ee, gidelim hadi gidelim. Hedefimiz yüksek olsun dedik ama biraz bizi zarara uğrattı o sandık. Çöptü yani. Münzevi aslında fena değil ama o kadar da ihtiyacımız yok. Biraz daha yükseklere oynayabiliriz. Ay özütü kötüydü. Bir yandan da para gidiyor. Şu an on won, e, bozdurmuştuk. on won'un bir kısmı gitti zaten. Yani elli emcik paramız kaldı. Birazdan, e, gidelim de won bozduralım biraz daha. Para çok hızlı eriyor yani. Hızlandırıcı. Oo, kutsama güzel. üç won. üç won güzel paradır. Ee, şimdiye kadar fena değildik. Kutsama hiç çıkmaz diye falan korkuyordum. E, bir kutsama böyle biraz mutlu etti beni farkındaysanız. Daha fazlasına da muhtacız aslında. Savunma markası yedi M'e gelmişiz. Aldım. Hmm, on won daha bozuyorum. Ver bir kutsama daha. Vermiyor. Pet ismi parşömene geldi. O hiçbir işimize yaramaz. Devam edelim bakalım. Hop dört sekiz yüz şöyle. Ver bir kutsama. Bekçiler de verse çok tatlı olur bu arada. Ama vermiyor. Kaç markamız olmuş? üç tane markamız olmuş bile. Bunlar birleştirilmiyor tabi. O da bunun dezavantajı. Ama savunma markası her zaman benim için iyidir. Ben mutluyum yani savunma markasına ben okey. Şöyle hiç yoktan arttır, e, hiç yoktan savunma markası çıkması güzel oluyordu. Arttırma kağıdı aslında güzeldir ama, e, pek ihtiyacım olmuyor. Değil mi? Aynen, üstümde de var. E, tekrar deneyelim şansımızı. Savunma markası yedi M'e çıkmışız. Zaten bir yer kalmamıştı. Ver be abi. Haydi oğlum. Yapıştır bekçileri.
Bu arada bekçiler çıkmazsa birazcık kötü olacaktır bizim için. Ee, az bir won'um varken, ee, böyle bir olaya giriştim. Bekçiler tılsımı çok lazım. Yani petimiz hazır. Şurada yerdekileri toplayacak bir kurtuluş ankamız var. Ama e, premium buff'ımız yok. Yani bir yüzüğümüz yok. E, ve bu yüzük bekçiler tılsımı olursa çok çok rahatlarız. Umarım çıkartabiliriz. Bekçiler tılsımı da elde etmesi, yani yeşil şanslı kadar mantıklı başka bir sandık yok şu anda oyunda. O yüzden açıyoruz da açıyoruz. Kimi zaman otuz on yediğini hatırlıyorum bu bekçilerin. Çok nadir birkaç kere böyle çok rahat çıkarttığım olmuştu ama bekçiler tılsımını ben çok uzun süredir en az bir otuz on filan harcayarak çıkartıyorum. O da bir de- kötülük yani ama şanstır bu. Belli de olmaz. Bir kere de tak diye verebilir. Yani verirse çok mutlu olacağız. Devam hocam, devam. Bakın mesela bu Lollipop'u bile çok çok az gösterdi farkındaysanız. Sonra bir hani buff, e, bir yüzük müzik gördük ama bunun bize bir avantajı yok. Haydi oğlum verirsin lan, bunu almayacağım. dokuz yüz altmış, bir dokuz yüz yirmi. Bir kere geçen şey oldu. Biraz böyle dalgın bir günümdü. Bildiğin, e, kaç M'lere çıktım? yüz sekiz M yazıyordu. Hani yüz sekiz M'i gördüm şurada. yüz sekiz M yazıyordu. Yani elli dört M'e kadar falan çıkmışım. Ulan dedim ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben falan bir şaşırdım böyle. Bekçiler tılsımı insanı böyle kör edebiliyor. Haydi oğlum be. Ver artık. Yani yirmi tane açması bile biraz zaman alabiliyor bu şekilde. on dakika olmuş kaydımız. Bekçiler tılsımı çıkartmak için bayağı bir çabalıyoruz. Bir de envanteri çok kirletiyor ya. Hani baksanıza. Çok fazla nesne var. Birleşmiyorlar. Öyle böyle derken yeşil şans sandığı açmak dertli biraz. on beşe mi görmüşüz yine. Biraz dalgınlığıma geldi. Az daha geçiyordum. bir dokuz yüz yirmi saldırı markası Metin hafif oluyor bu zaten. Saldırı markası alacağız. İyidir yine. Bir yerlerde kullanırız.
Farkındaysanız sadece yüz elli M, e, sandık açmaya para harcadık. Yani on on bozmuştuk. Ondan önce de bir elli M falan harcadık büyük ihtimal. Yani sandık açmaya da ciddi bir rakam gidiyor. Bu sandık açmaya ben ne kadar gidiyor diye hep düşünürdüm. Tam böyle harcıyorsun, çok da dikkat etmiyorsun ya. Şu an bayağı farkındayım. O her sandık aşağı yukarı bir on on beş M yiyor sanki. İster istemez. Ve vermiyordu. Bir bekçiler tılsımı versene be. Haydi be. bir dokuz yüz yirmi, üç sekiz yüz kırk, yedi M ve çöp aldık. Son sandığımız yirmi dört tane sandık açmış olacağız. on won'a, e, yok yirmi won'a bakalım kaç sandık açabileceğiz. Birazcık envanteri rahatlatacak bir şeyler yapalım. Ee, bazı şeyleri silelim. Zaten burada artık görüyorsunuz neyin ne çıktığını. beş yüz M paramız kaldı. Şöyle toplam bir on sandık almış olacağız. Şu sandığı da alınca seri seri açmaya devam ediyorum. Arttırma yine kendini gösterdi ama hedefimiz yüksek. Daha yüksekleri görebiliriz diye almıyorum. Bir de envanterde yer kaplıyor. Hani birleşmiyor durumu var. Ee, açacak itemimiz olsa aslında mantıklı olabilirdi de. Hedefimiz yüksek dediğim gibi. dört yüz M paramız kaldı. Ee, şu sekiz sandığı açana kadar da bir elli M daha harcarız herhalde en az. Bunun sonunda, e, birkaç sandık daha açtıktan sonra paramız bitiyor ve bekçiler tılsımına kavuşamıyor olabiliriz. Bekçiler tılsımını ben eskiden V S için çıkartırdım. Yani V S için bile bekçiler tılsımı açarken, e, çok büyük paralar gidiyordu ama bu kadar farkında değilim. Nedense şu sıra oyunda bana bir nakit akışı yok. Yani oyunda pazardan pek bir şey satılmıyor. Böyle sandıklar mandıklar rahat satılıyor. Onun dışında başka nesneler satılmıyor. Onun bir dezavantajı var üzerimde. Parşömen veriyor bize. Bağlı parşo. Almadım. Gözümüz yükseklerde. Ver bekçilere be. Vermedi.
Çık yukarı. Almayacağım. Bu neymiş? Bekçi imzası. Alacağız. Basabilir miyiz? Hop hadi. Büyülü demir maden. İlk başta çıktığı için henüz almıyorum. Ver bekçileri be. Sırlar yüzüğü de bakın ilk kez gösterdi kendini. Oranları farklılaştı mı bilmiyorum ama sırlar yüzüğü bile eskiden daha rahat çıkardı. Ee, diğer nesneler çıkmıyor aga. Şöyle birkaç nesne var. Sürekli onlar dönüyor. Abi bekçiler tılsımı bu kadar zor olmamalı bu sandık için özellikle. Yaptığımız farmın e, amorti süresi çok uzun oluyor. Yani şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Çıkmıyor. yirmi wonumuz çöp olacak gibime geliyor. dört yüz seksen, dokuz yüz altmış. Envanteri biraz daha rahatlattım. Şöyle bir tane itemimizi bedavadan yansıtalım. Şimdi de kalan paramızla açacağız sandıklarımızı. Şöyle bu arkadaşı bulalım. Teker teker açarız sandıkları artık. Sonra bakın itemi yansıttık, alıcı çıkıyor. Yine bu arkadaşa geldik. Daha demin demiştik yani bu arkadaş sandıklar arası fark koymuş. Yani hem otuz beş M hem otuz altı M koymuştu. Biraz garibimize gelmişti ama piyasayı yükselttiğimizden kaynaklı şimdi sıra o pahalı fiyattan almaya başladık. Yani pahalı dediğim otuz beş M'e göre daha pahalı. Şöyle açalım birazcık daha. Parayı bitireceğiz zaten, yapacak bir şey yok. yirmi wonluk açmış olacağız. Bir tane daha çekeyim, üstümde de var zaten de. Büyük ihtimal, e, seksen M zaten bu sandıklara yeter. Belki bir sandık daha açabiliriz. yirmi wonumuzu erittik. Ve hiçbir şey çıkmadı diye düşünüyorum ama göreceğiz bakalım. on beş M diyor. elli M paramız kaldı. Ver bir bekçiler de. Videoyu mutlu kapatayım. yirmi dakikadır sandık açıyorum. E, bu sandığı açması da dertliymiş. Onun farkına vardım. Şimdi zamana karşı bunu yaptığım için bir de, e, farkına varıyorum bazı şeylerin. Yani bu sandığı açması zaman alıyormuş arkadaş. Yani şunu şöyle sürekli yapıyorsun.
Aynı hareketi yapıyorsun ve şu şans kutusunu böyle çekemiyorsun. Çekince o geri buraya gidiyor. Bunu yani sandık geldiğinden beri düzeltmediler. on beş M'e bir tane daha yükseltiyorum ilk kez ve paramız da bitiyor zaten. yirmi wonluk toplamda yeşil şans kutusu açtık ve, e, elde ettiğimiz şeyler beş won ederinde filan var mıdır? Yine vardır herhalde. Markalar filan var. E, bir tane kutsama sadece üç won. E, savunma markaları var birazcık. Onun dışında pek de bir şey çıktı denemez. Yani beş won güzel, iyimser bir fiyattır. E, on beş won zararımız var ve bekçiler tılsımını elde edemedik. Sağlık olsun diyelim o zaman. Hemen aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.